Merhaba, bu video Instagram'da ve sosyal medyada hizmet satanlar için, tıpkı benim gibi. Ben online eğitim satıyorum. Siz de eğer diyetisyenseniz, doktorsanız, avukatsanız veya mimarsanız veya herhangi bir hizmetiniz varsa ve bunu satmaya çalışıyorsanız bu videoyu önünüze kağıt kalem alarak sonuna kadar izleyin ve uygulamaya geçirin. Merhaba, Instagram, Facebook reklamlarını profesyonel şekilde verilmesi odaklı online eğitimler veriyorum ve reklam yönetimi danışmanlık hizmetlerimiz var. Bunun yanında demek ki bu işi yaptığıma göre en iyi bildiğim şey hizmet sattırmak. Hizmet satmak, ürün satmaktan çok daha zordur. Çünkü görünmeyen bir şey satıyorsunuz. İnsanları ikna etmeniz lazım. Hizmet satıyorsan muhtemelen kişisel marka olmak zorundasın zaten. Eğer bir kurum değilsen, bir sağlık turizmi yapmıyorsan, sağlık turizmi aslında firmaları da doktorlar üzerinden yapıyor bu işi. Ama kişisel markaysan eğer veya değilsen de mutlaka ama mutlaka hesabında böyle kare standart postlar yerine videoların olmasına özen göster. Videolarda senin olmana, bu işi bildiğini, yetkinliğini kanıtlamana özen göster. Bunu yapmazsan eğer insanlar seni tercih etmezler, giderler başkasını tercih ederler. Bunu neden yapsınlar? Neden senden hizmet alsınlar? Neden başkasında iki bin lirayken seni beş bin liraya tercih etsinler? Bunların cevabı tam olarak sensin. Bir kere reklamlara geçmeden önce hesabının akışını düzeltmen lazım. Çok iyi şekilde düzenlemen lazım. Empati yaparsan bunu çok rahat yapabilirsin. Ben olsam bu hesap beni etkiler mi? Şimdi sosyal medyaya, Instagram'a baktığımız zaman bazı doktorlar var, kişisel markalar var, diyetisyenler var. Alıp başını yürümüşler. Bunlar nasıl yapıyor bunu? Sosyal hayatlarından, iş hayatından, çalışma ortamından sürekli enstantaneler vererek, videolar paylaşarak Instagram'da hem reklam veriyorlar hem içerik paylaşıyorlar. Reklam vermeden önce bile zaten organik içerikle birlikte bir noktaya geliyorlar. Şimdi içeriklerimiz konusunda sanırım kısaca bilgi verdim. Çok da fazla uzun tutmamaya çalışıyorum videolarımı, sizi yormamak adına. Çünkü benim YouTube kanalımı takip eden herkes bir iş yapıyor, çalışıyor, kendi işini yapıyor ya da iş kurma eğiliminde. Dolayısıyla çok uzun tutmamaya çalışıyorum ben videolarımı. Reklamlarla alakalı yere gelecek olursak, reklamlarınızda mutlaka hizmetinizin ulaştığı son kullanıcıda yetkinliğini kanıtlayan videolar paylaşmaya çalışın. Yani ben hizmet sattığımda, hizmeti kullandığınızda ne olacak? Mesela benim Instagram hesabımda bir sürü öğrencim var. Öğrencilerim eğitimi alıyor. Hiç bir ay sonra bakıyorum bana video atıyorlar. Almışlar, yürümüşler, gitmişler. Ben de onları alıyorum, paylaşıyorum. İnsanlar onlar gibi olmak için uğraşıyorlar. Bu sadece diyetisyen vesaire değil, güzellik merkezleriyle alakalı da bir şey. Güzellik merkezleri ne kadar işlem yapsalar da onlar da hizmet satıyorlar sonuçta. İnsanlar güzellik merkezlerine, diyetisyenlere ses tonlarını sevdiği için, simalarını sevdiği için, güvendiği için, saçına, kaşına, gözüne herhangi bir şekilde fiziksel bir veya ruhsal bir sebeple gidebilirler. Onu o yüzden sevebilirler. Çünkü güven duyarlar. Bu güvenin bazı sebepleri var. Bunlar da fiziksel özelliklerden geçiyor. Hayatınız çok güzeldir. Bir villada yaşıyorsundur vesaire. Bunun sebeplerini siz bulacaksınız. Ama her insan mutlaka kendisiyle alakalı bana göre içerikler paylaşmalı. Çünkü Instagram bunun üzerine kurgulanmış. Böyle olursanız çok daha güzel dönüş alabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Bu reklamlarda da aynı. Hizmet satmak ürün satmaya göre bir tık daha reklamlarda zor. Ürün sattığınız zaman bir kıyafet sattığınız için insanlar o kıyafeti gördüğü zaman hemen kendi üzerinde algılayabiliyorlar. Nasıl algılıyor? Diyor ki tamam ben bunu giyersem ya da ben bunu daha önce giydim ya da daha önce ben bunu giyeni gördüm diyor. Hemen tık diye alıyorlar ama biz hizmet satıyoruz. Arka planda çoğu zaman nasıl olacağını bilmiyor. Ben hizmeti aldıktan sonra başıma ne gelecek onu bile bilmiyorlar. Dolayısıyla ortada böyle bir risk varken hizmeti pazarlarken çok fazla insana göstermek değil, doğru kitleye tekrar tekrar göstermek önemli. Bunu yaparken de telefondan reklam vererek maalesef yapamıyoruz. Ben kendi pazarlama sistemimden size bahsedeyim. Biz reklamları profesyonel şekilde veriyoruz. Zaten bunu yapmak zorundasınız. Hizmet satıyorsanız, bunu yapmıyorsanız çok büyük bir hatadasınız. Ben benim hesabıma son bir ayda gelen, son bir yılda gelen, D M atan, profilimi ziyaret eden, videolarımı izleyen, ne bileyim gönderim kaydeden, kaydıran herkesi hedefleyip onlara tekrar tekrar reklam veriyorum. Veriyorum ki sürekli beni görsünler. Çünkü bir hizmet satın almak gerçekten kolay değil. İkna olması lazım. Gözünün aşina olması lazım. Eğer bunu yapamazsa zaten sizden bir şey alamaz, güvenemez. Ve unutmayın, sizi takip ediyorsa başkalarını da takip ediyordur. Yani pazar o kadar kısıtlı ki bir insan arabayla ilgileniyorsa karşısında sadece Renault çıkmaz. Diğer arabaların reklamları da çıkar. Yani her an birisine karar verebilir. O yüzden hızlı olmanız lazım. Hızlı hareket etmeniz lazım. Reklamlarınızı eğer birine teslim ettiyseniz ilk kendiniz öğrenmeniz lazım. Biz reklam yönetimi yapıyoruz. Dijitalbiradam markası olarak e, kısıtlı bazı müşterilerin reklamlarını yönetiyoruz. Ama yeni gelen müşterilere de şunu diyoruz. İlk siz bilin, ondan sonra gelin teslim edin. Bilmediğiniz hiçbir işi unutmayın, yönetemezsiniz. Reklamlar bu işin can damarı. Bazılarıyla karşılaşıyoruz mesela, reklamlardan memnun değiller, sonuçları ölçemiyorlar. Reklamı veren kişiler veya elemanları veya ajansları hiçbir şekilde onlara rapor vermiyor. Hepsinin kafasında bir soru işareti. Dolayısıyla reklam verirken bütçenizi doğru orantıda vermeniz lazım. Her zaman yüz bin lira bütçenin sonucu işte bir milyon değildir. Bazen elli binin sonucu bir milyondur. Siz o elli bini boşuna harcıyorsunuzdur. Bundan bahsediyorum. Eğer reklamları verirken dikkatli olmazsanız, bilmeden başkasına teslim ederseniz sonuçları ölçemezsiniz ya da raporları alamazsanız o zaman senede belki üç yüz beş yüz bin lira veya yüz bin lira zarara giriyor olabilirsiniz. Bu bile zaten sizin aylık karınızı çok ciddi şekilde etkiler. Reklamlarla alakalı olan duruma geleceksek de reklamlarla alakalı olan durumda mutlaka belli kitlelere aynı şekilde tekrar tekrar farklı postlarla reklamlarınızı göstermeniz lazım. Bunu yapmazsanız hizmetinizi alacak, ikna olacak kişileri maalesef bulamazsınız. Reklamınızı bir milyon kişi birer kez mi görsün, üç yüz bin kişi üçer kez mi görsün diye sorarsanız bana göre üç yüz bin kişi üçer kez görsün ya da yüz bin kişi beşer kez görsün. Ben bunu tercih ederim.
Dolayısıyla kendiniz empati yaparsanız ben bir hizmeti gördüğüm zaman arka planda ne olacağını bilmiyorum. Ameliyat olacağım ya da eğitim satacağım ya da ne bileyim kirpik yap- yaptıracağım ya da diyet yaptıracağım ama arka planda sistemin nasıl işlediğini bilmiyorum. Sadece sizin yüzünüze, sempatikliğinize, ne bileyim iş yerinize vesaire geliyor o insanlar. Dolayısıyla kendinizi göstermeden, hedef kitlenizi seçip ona çok fazla reklam vermeden, onlara çok sık gözükmeden maalesef bu işi çok kolay başaramazsınız. Şu an yapıyorsanız da kısıtlı seviyede yapıyorsunuzdur. Benden size söylemesi. Sosyal medya sektörü maalesef çok aşırı kirli. Herkes sosyal medya uzmanı olmuş. Herkes reklam uzmanı olmuş. Bu işi iş olarak yapanlar piyasada çok olmadığı için her karşılaştığımız müşteri, her karşılaştığımız öğrenci üç beş defa mağdur olmuş. Hal böyle olunca da bu tarz videoları çekmek zorunda kalıyoruz. Umarım anlatabilmişimdir. Ee, olabildiğince dinamik şekilde anlatmaya çalışıyorum ki ya ben de bunu yaşadım diyebilin diye. Çünkü biliyorum yaşadınız. Ee, herkes yaşadı. Birçok insan yaşadı. Reklamları verirken hangi işi yaparsanız yapın, bilmediğiniz işi başkasına teslim etmeyin. İlk kendiniz yapın, tıkandığınız noktada başkalarına verin. Yeni eğitim videosunda görüşene dek hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı, Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.